Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YouTuber'ınız Yüce Yaslı Islanoğlu. Bugün size bilgisayarım 2010 model Dell Vostro'yu tanıtacağım. İşte benim bilgisayarım. Yanlış anlamayın bunlardan dolayı. <laughs> Aslında ben mahsustan şeyli klavyesindeki tuşları koparmıştım da sonra babam bana tabii yeni klavye aldım. Yalnız ben bunları mahsustan kopardım söyleyeyim. Ama neyse. İşte benim arka plan resmim. Hayatımı araştırma amaçlı hayatım bir ömür boyu araştırdığım gemi Titanic. Yani benim için çok büyük önemi var. Ben bir ömür boyu o gemiyi araştırıyorum. Hatta araştırma özeti bile yaptım Word'den. İsterseniz göstereyim. İşte daha fazlasını göstermeyeceğim ama neyse. Daha fazlasını göstermeyeceğim ama neyse. Benim Google hesabım. Google var. Şey var, geri dönüşüm ama neyse. Bakın bakın, size benim en çok sevdiğim klasörlerden bir tanesini göstereceğim. Anam. Anam kazara oldu da. Anam kazara oldu da. Heh, hava. Ya Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Silinmiş mi? Anasını satayım. Ay affedersiniz. Lan geri yükleyeceğim lan ben bunu. Anam. Aman neyse, göstermiyor. Bu bilgisayarın özellikleri. Mesela bakın arkadaşlar, bu bilgisayarda oyunlar indirebilirsiniz. Oyun bilgisayarı değil ama oyunlar indirebilirsiniz. Ben indirmeye çalışmıştım. Anam geri yükledim. Ha şimdi açıldı. Benim favori arabalarım. Bugatti Chiron. Şurada ise Paint'ten birlikte aç diyerek hızlılık abidesi diye yazmıştım. Ve bir de ondan bir üst modeli Bugatti Divo. Bakın yakınlaştırayım. Of of. Ay biraz fazla oldu. Of of. Fıstık gibi şahane araba. Bugatti Divo diye Google'dan yazın. Bunun daha fazlası böyle çıkar. Aman neyse. Aman neyse. Bu bilgisayarla benim çok anım oldu. Hatta bazı videoları onunla çektim. Hatta bir de size bir şey söyleyeyim. Britanik biliyorum Enes Batur videosunu var ya. Bu bilgisayarın yardımıyla çekmiştim. Hatta işin %70'ini bu bilgisayarla yaptım be. Bakın arkadaşlar, bu benim yeni çıkardığım rap olan Modern Çağının Sözleri. Size bir okuyayım mı? Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şuradaki başlık yanlış anlamayın. Bak şimdi. Bak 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 oğlum, sen biraz modernleş, kuroya döndün. Bak volkanlar patlıyor. Artık modern çağ. Bırak artık 70'lerin arabaları. Modern çağ. Modern çağ. Nasıl ama? YouTube'da da dinleyebilirsiniz ha bunu. Bakın arkadaşlar. Bilgisayarımın adaptörü. Adaptörü bu. Bilgisayarın adaptörü bu. Pek şey, aparatlar falan yetmemişti. O yüzden de ise adaptör aldık. Bu da ise benim kamera. Aynen Enes Batur'un bilgisayarının ilk kamerasına benziyor değil mi? Enes Batur hayal mi gerçekteki değil mi lan? Değil mi lan? Hatta bir de kafa kafa tokuşturalım. Siz sakın yapmayın. Siz sakın o kamerayla kafa tokuşturmayı yapmayın. Bir yeriniz acır. <laughs> Bakın mesela bilgisayarda hayatımın en yaşadığım, en tesadüfen anını size göstereceğim. Ve en kafadan anını. Bak şimdi burada filmler var ya, bunların hepsi resim. Bakın mesela ya bakın mesela şunu göstereyim. Lan bu bildiğin resim. Baba sen bana resim mi indirdin be? Baba. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bilgisayarımın özellikleri bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Pek çok böyle tarzda video istiyorsanız videoya like atın. Hadi görüşürüz.